Patteskafa'nın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan ve videodan görmüş üzere kardeşlerim bugün Minecraft'ın 22. bölümüne kaldığımız yere devam ediyoruz. Evet dostlar, bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere artık bu XP sorunumuzu gidereceğiz ve güzel mi güzel bir Enderman farm yapacağız kardeşlerim endimize, haberiniz olsun. Videoya gene girmeden önce size birkaç tane duyurum var, birkaç tane geliştirmelerimiz var. Bu geliştirmeleri, bu duyuruları size hemen anlatayım kardeşim kısa bir sürede. Şimdi dostlar ilk başta Enderman farmı için şöyle görmüş olduğunuz gibi malzemelerimizi hazırladım. 2 shulker kutusu malzemelerimiz burada duruyor görmüş olduğunuz gibi dostlar. Bu arada kazmamızın canı da 17 olmuş. Baya baya taş kazdık, hatta daha bitirdik kardeşlerim görmüş olduğunuz gibi. Tabi tam bitmedi dağımız. Bunun üzerinde bir de çimle kaplayacağız. Şöyle bir size göstereyim ben. Bunun üzerinde bir de çimle kaplarsak kardeşlerim var ya, harika olur abi, harika olur. Bir sonraki bölüme de büyük ihtimalle artık dağımızı bitiririz ve ondan sonra artık villa mı dikiyoruz, malikane mi dikiyoruz, ne dikiyorsak patlatır geçeriz kardeşlerim. Sıkıntı olmaz yani abi, çok güzel oldu ya. Şöyle bir daha bir göstereyim size dostlar. Şu üst kısmının fazla ayrıntılı yapmadım. Biraz daha yüksek olmasını istediğim için haberiniz olsun kardeşlerim. Onun haricinde bence dağımız gayet güzel olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir yorumlarda belirtirsiniz. Yorumlarda puanlarsınız kardeşlerim artık. Gayet büyük ve güzel bir dağ olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz 3-4 bölümde falan hallettik herhalde bu dağı. Aynen öyle. Burada hayvanlarımızı, bu arada koyunlarımızı ve şeylerimizi, ineklerimizi getirdim ve bunları biraz çiftleştirdim kardeşlerim. Bayağı fazla yani görmüş olduğunuz gibi. Tabi biraz daha çiftleştireceğim. Buradan bir kaçalım çünkü çok ses çıkıyor. Evet, gayet güzel. Bir önceki bölümde zaten biliyorsunuz ahırımızı yapmıştık dostlar. Onun haricinde geliştirmelerimiz var mı? Onun haricinde bir de şöyle bir size madenimizi göstereyim kardeşlerim. Madenimizde yani baya baya bir kazdık kardeşlerim. Baya baya bir kazdık. Fena bir şey oldu yani madenimizde. Bu arada dostlar unutmadan da videoya like atıp videolarımı ve kanalı sevdiyseniz de bir abone olmanızı istiyorum dostlar. Haberiniz olsun. Abi harbi baya baya genişliyor burası da. Çok fena bir şey olacak gibimsi. Sanırsam buradan oraya 50 blok, tam şuradan tam şuraya kadar da oraya kadar kazacağım. 150 bloktu. Bunu da gene 150 blok genişliğinde yapacağım ve yüksekliğinde daha yüksekliğe hiç girmedim. Ama aşağı doğru da bir 100 blok doğru ineceğim kardeşlerim. Yani baya büyük ve kare bir alan yapmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Bizim ilk biliyorsunuz bu serideki ilk dev projemiz yapay dağ projesiydi ve onu bitirdik kardeşlerim. Baya güzel proje oldu. Ve ikinci büyük projemiz de büyük ihtimalle bu olacak. Vallahi bilemiyorum kardeşlerim. Neyse. Evet. Geliştirmelerden şöyle size bir bahsettim. Son kez de şöyle bir daha göstereyim kardeşlerim. Abi fena bir şey oldu harbi ya. Neyse kardeşim. Şimdi artık videomuza geri dönelim. Şimdi ben malzemeleri zaten ayarlamıştım. Bu benim kendi sandığım. Bunlar da Enderman için gereken farmlar kardeşim. Haberin olsun. Gene size anlata anlata gideceğim. Fakat bu video biraz böyle hızlı anlatacağım için durdurarak ilerleyebilirsiniz de kardeşlerim. Şimdi bizim end portalımız herhalde şuradan şöyle dümdüz gidiyorduk. Zaten koordinatlar var bende. İstiyorsanız ben end'e gideyim. Ondan sonra geri geleyim kardeşim. Hadi bakalım. Hop atlayalım bakalım dostlar.
Hadi bakalım kardeşlerim. Geldik gene sıkıntı yere. Şimdi dostlar ilk başta ben zaten şuraya taşta bir alan yapmışım. Hop bu alan bir içine girelim bakalım ve terbiyesizlerin bir gözüne bakalım. Gelin lan buraya terbiyesizler. Gel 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 gel. Biraz öyle iki stack kadar şey kasmamız lazım kardeşlerim. Ender Pearl kasmamız lazım. O biraz sıkıntı ama yapacağımız bir şey yok. Düşman canlıların sesini bir tık kıstım kardeşlerim. Fazla gelebilir bilmiyorum. Tamam şunları öldürsek yeterli ya herhalde. Bu Ender adamlardan çok fena intikamımı alacağımı söylemiştim dostlar size. İşte o gün geldi hocam. O gün geldi. Lan siz kimsiniz ki benim hardcore serimi bitiriyorsunuz lan. Terbiyesizler gel buraya. Hop. Yetti lan. Çok güzel. Tamam. Evet dostlar. Hallettik herhalde ve saldıran şu an Ender adam var mı? Bakıyorum. Tamam. Saldıran Ender adam da yok. Gayet güzel. Şimdi kardeşlerim ben size videoda nasıl anlatıldıysa öyle anlatacağım. Haberiniz olsun. Şimdi normalde Enderman farmını çok yaptım ama aklımda değil. İki stack yaprakla beraber aşağı doğru gitmiyoruz. Direkt şuradan gidiyoruz kardeşlerim. Aşağı doğru gitmemize gerek yok bence. Çünkü bazı farmlarda aşağı doğru gidiliyor. Bazı farmlarda gidilmiyor. Aşağı doğru gidip gitmenin de pek fazla şey yok aslında dostlar. Ne denir? Hani önemi yok bence. İkisinde de aynı çıkıyor. Şimdi o zaman ben şöyle böyle dümdüz 128 blok gideyim. Ondan sonra devam edeyim. Hadi bakalım kardeşim. 3, 2, 1 ve 0. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi yapraklardan 128 blok uzaklığa geldim kardeşlerim. Niye yapraklarda geldik? Çünkü Enderman'ler yaprakların üzerinde doğamıyor, spawnlanamıyor biliyorsunuz. Şimdi şalkırımızı hop şöyle bir alalım. Bu şalkır yere düşmesin hocam. Dikkat edelim. Şimdi istediğiniz taşlarda yapabilirsiniz ya da istediğiniz yapı bloklardan yapabilirsiniz. Sadece Enderman'in eline alamadığı blokları kullanmamanız lazım kardeşlerim. Hop tamam. Gayet güzel. Şimdi 9'a 9'luk bir alan açacağız buraya. Güzel. Görmüş olduğunuz gibi 9'a 9'luk bir alan açtık dostlar. Şimdi ilk başta şu 64'lükle 2'yi bir değiştireyim de ben ne olur ne olmaz kardeşlerim. Şimdi bunun için dolduracağız fakat ortasında 3'e 3'lük bir alan boşluk bırakmamız lazım. Görmüş olduğunuz gibi ortasına 3'e 3'lük bir alan açtık. Şimdi dostlar içini hopperlarla, hunilerle dolduruyoruz ve ek olarak da şuraya da hunilik yer açıyoruz ve burayı da dolduruyoruz. Bu arada farmın şöyle bir özelliği var. Normalde hani buraya bir ya da iki tane chest koyuyoruz. O chestlerin içi de full biliyorsunuz Ender Pearl'le doluyor. Fakat biz bu farmı çalıştırdığımızda sandığın içi full Ender Pearl dolu olduğunda kardeşlerim çok olanları böyle dışarı doğru atacak. Haberiniz olsun. Şimdi şunları da şöyle kıralım kardeşlerim. Ve bu kırdığımız yere de hunilere bakacak şekilde şey yerleştiriyoruz. Neydi lan bunun adı? Bırakıcı mı? Aynen bırakıcı yerleştiriyoruz. Şimdi şu iki bloğu da kırıyoruz kardeşlerim. Ondan sonra bir tanesi şuraya bakacak şekilde derken evet yanlış yaptık. Bunu nasıl düzelteceğiz? Ya bunu aslında şöyle düzeltebiliriz hocam. Böyle hop suyu dökeriz aşağı doğru. Ondan sonra şunu kırarız. Alırız sonra. Gayet güzel. Birisini bu tarafa doğru bakacak şekilde koyuyoruz. Birisini de şu tarafa doğru bakacak şekilde koyuyoruz kardeşlerim. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şunu şuraya koyduk. 1, 2, 3. Hop görmüş olduğunuz gibi durdu. Evet dostlar şimdi asıl yere geldik. Ben tabii ki de o kadar ahır yaptım. O kadar ahırımızın içinde hani ne bileyim koyunlarımız var. Fakat bu koyunların yünü almadık kardeşlerim. Evet bunu unuttuğumuz için şimdi gidip yün alacağız dostlar. Haberiniz olsun. Siz sakın yün almayı unutmayın <laughs> kardeşlerim. Onu da size söyleyeyim. Hadi bakalım. Hop geri geldim kardeşlerim. Bu arada bizim şu beyaz şalkırımız var ya. Bu şalkırın içinde zaten ben 50 59 tane mi lan? Bir de bakayım hemen. 59 aynen 59 tane şey koymuşum zaten. Beyaz yün koymuşum. Neyse yapacak bir şey yok kardeşlerim. Şimdi hop alalım şundan. Şöyle kadar yeter ya. Yeter de artar bile hatta. Şimdi bunların üzerine şöyle şeyle kaplayacağız kardeşlerim. Halı yünüyle kaplayacağız. Bu arada şurayı da beyaz halıyla kaplayacakmışız, haberiniz olsun. Ondan sonra dostlar bizim slablerimiz getirdi. Ha, getirmişiz abi, çok güzel. Ondan sonra bu 3 tane şeyin bırakıcının önünü açıyoruz ve hop şuralara şöyle köşelere slablerimizi yerleştiriyoruz kardeşlerim. Evet, gayet güzel. Şimdi dostlar üzerimize şöyle biraz şey alalım. Taşlarımızdan alalım. Tamam, gayet güzel. Ve ondan sonra acaba biz toprak da getirmiştik. Heh, burada gayet güzel. Bu toprağı da hani daha hızlı kazıp kırmak için getirdim. Şimdi şuradan 1 2 çıkıyoruz ve hop taş tuğlamızı yerleştiriyoruz. Ondan sonra şu toprakları silebiliriz. Ondan sonra dostlar burayı tamamen şeyle bloklarıyla dolduruyoruz. Tabii şu orta üçlüyü doldurmayacağız, haberiniz olsun. Tamam, görmüş olduğunuz gibi orta üçlüyü doldurmadık kardeşlerim. Artık endermenler buraya gelip buraya düşecek, haberiniz olsun. Şimdiki beyaz halılara ihtiyacımız var dostlar. Beyaz halıları şöyle yerleştireceğiz. Fakat bunu gene iki kat yapacağız. Ama şöyle bir durum daha var. Bu boşluğun yanındaki bloklara halı koymayacağız. Çünkü bunu neden yapıyoruz? Burada endermenler spawn olmasın diye dostlar. Haberiniz olsun. Bunu da iki kat yapacağız. Yalnız şeyimiz bitti lan. Abi inşallah yeter ya. Ay yetmezse gerçi beyaz. Tamam, bunların hepsini çevirelim ya. Evet, yeter yeter. Bu kadar yeter abi. Az kaldı bu arada. Yetmeyecek mi? Yok, yetti yetti. Gayet güzel. Şimdi dostlar hatta şunları da al abi. Hatta sen ne yap biliyor musun? Şunu da al. Şunu da al. Gayet güzel. Bunları neden aldım? Açıklayacağım kardeşlerim size ama ilk önce şöyle bir yukarı doğru uçalım. Lan bizim havai fişeğimiz yanımızda. Aman diyeyim hocam. Yere falan düşsek var ya kardeşlerim. Bittik ha. Canımız var mı? Tamam, varmış. Okey. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz dostlar? Bu toprak bloklarını bu yüzden getirdik. Hop 1 2 yapıyoruz. Taş tuğlası koyuyoruz ve burayı dolduruyoruz. Sonra yine tabii şunları kırıyoruz. Tamam. Sonra yine 1 2 yapıyoruz ve taş tuğlası koyuyoruz. Böyle kardeşlerim 13 tane yapacağız. Haberiniz olsun. Şimdi dostlar görmüş olduğunuz gibi son katta çıktık ve 13 kat çıkmış olduk böylelikle. Şunu buraya kadar çıktıktan sonra bunların üstüne bir kat daha çıktık ve her tarafta şimdi 13 blok uzatacağız kardeşlerim. Hadi bakalım. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi bitti kardeşlerim. Şimdi burayla o köşeyi birleştireceğiz ve kare şeklinde elde edeceğiz. Bunu da her tarafa yapıp içinde dolduracağız kardeşlerim. Hadi bakayım, ben doldurup bu işlemleri yapıp geleyim. Hop geri geldim kardeşlerim ve görmüş olduğunuz gibi bitirdim. Şimdi burası çok tehlikeli oldu. O yüzden hemen şu işi halledelim. Şimdi kardeşlerim şuralara, o köşelere hop meşe tuzak kapılarını almıştık. Öyle şu köşelere meşe tuzak kapılarını hop şöyle koyacağız kardeşlerim. Tamam. Şimdi bunları da açacağız güzelce. Evet, gayet güzel. Ama burası yanlış oldu gibi. Doğru, evet yanlış oldu, bir dakika. Ah bak birisi düştü. Tamam. Şimdi doğru düzgün oldu. Gayet güzel. Şimdi dostlar şunların hepsini bir alayım ben. Şimdi şuradan bir tane toprak koyuyoruz kardeşlerim. Ondan sonra buraya geliyoruz. Hop 1 2 3 zincirimizi koyduk ve çok güzel oldu. Şimdi şu demirin hemen sağına şey koyduk. Ondan sonra beyaz halımızı da şuraya attık dostlar. Şeyin üzerine atmamız lazım. Gayet güzel. Ondan sonra hop şöyle üste çıkıyoruz. Bir daha üste çıkalım. Şimdi dostlar bunun yanına koruma alanı gibi bir şey yapacağız. Yalnız endermenlerin gözüne bakmamaya çalışıyorum şöyle. Tamam, çok güzel. Şimdi burada artık Endermite spawnlatacağız dostlar. Biliyorsunuz Endermite'larda Ender incisi atarak spawnlatıyoruz. Biraz zor olacak. Ya şansımıza göre değişiyor gerçi de. Şimdi şunu iki kat yapalım şöyle. Çok güzel. Şimdi geldik asıl olaya dostlar. Şöyle bir alta doğru bakabiliyor muyum? Bakayım hatta. Heh, tamam. Şimdi şey o beyaz halı koyduğum yer şu tarafta kalıyor. O yüzden rayı bu tarafa böyle koyuyorum. Ve artık şurada Endermite spamlaya başlayabilirim dostlar. Bu arada Endermite'ımız adı da Erensol 7243 olacak. Bir önceki videodan videoma yorum yapmış. Teşekkür ediyorum bu kardeşime. O yüzden rastgele seçiyorum kardeşlerim. Şanslı kişi bu çıktı, haberiniz olsun. Hadi bakalım dostlar. Endermite spamlamaya başlayalım o zaman. Biraz daha şöyle atsak daha güzel olur. Aynen öyle. Bu biraz uzun sürecek kardeşlerim. Yapacak bir şey yok. Hadi be oğlum.
Aha. Çıktı kardeşlerim. Şimdi bunu ismi veriyoruz. Eren Soylu ismini ve bunu görmüş olduğunuz gibi vagona yerleştirdik. Şimdi elimize hemen beyaz halımızı aldık. Onun haricinde alacağımız bir de toprak alalım, ne olur ne olmaz. Hop şuralara kırdık kardeşlerim. Şurayı da bir kıralım. Ondan sonra hop şunu kırıyoruz. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz dostlar? Şunu da kır. Şunun altındakini kıracağız ve üstüne de beyaz halıyı yerleştireceğiz. Şöyle yapalım. Hop kırdık. Beyaz halıyı da yerleştirdik ve artık bitmiştir dostlar. Evet, artık bu biliyorsunuz bu arada bunu neden yaptık? Çünkü Enderman'ler Endermite'lara sinirli. Endermite'ları gördüğü yerde hani onlara dalıyor. O yüzden böyle bir şey yaptık dostlar. Şunları da kıralım. Gayet güzel. Evet. Yalnız şurada kalıyorlar. O yüzden hop onların altını da kırdım ve şunları da açtım. Evet kardeşlerim, bitti. Olayımız bu kadardı. Bambasit bir farmdı. Şimdi artık burada Ender adamlar spawn olacak. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi ve canlı örnek gördüğünüz gibi Endermite'a sinirlenip aşağı doğru düşüyorlar dostlar. Ve biz de aşağıdan gelip şöyle atlıyoruz aşağı. Tabi burada o üst tarafta durmayacağız. Aşağıda AFK bekleme yerimiz var. Burada da bekleyeceğiz biz. Ve benim bakın şu kazmamın canı 17 idi. Zaten 40 levelim, 39 levelim. Evet. Oy. Düşman canlıların sesini bayağı kıstım hocam. Ha, bunlar bize vurabiliyor. Dikkatli olmamız lazım. Hop şöyle. Abi <laughs> mükemmel bir şey değil mi kardeşlerim? <laughs> Oh be. Abi sonunda var ya sınırsız XP'miz oldu ya. Çok güzel. Of of, bir de bizde ganimet falan da var ya kardeşlerim. Abi çok fena. Çok fena. Yalnız burada birkaç tane spawnlanıyor. Niye spawnlanıyor bilmiyorum ama. Abi çok güzel kardeşlerim. Görmüş olduğunuz gibi. Tam 13 kat yükseğe çıkarttık şunları. Niye? Bir canları kalması için. Çünkü 14 kat yükseğe çıkartsak tamamen ölüyorlardı. Ama biz öldürüyoruz şu an bunları. O yüzden bu da gayet güzel bir şey oldu. Ve kazmamızın canı da fullendi dostlar. Bir de şu kazmamızı fullleyelim. Dostlar bu kazmamızı da fullledik. <laughs> Mükemmel bir şey oldu ya şu an. Şimdi kardeşlerim bak bak hala XP geliyor abi. Çok fena bir şey yaptık ya. Şimdi bak şuraları size kassam gösterebilir miyim? Gösteririm abi. Niye göstermeyeyim? Aha bak buralara full malzemelerimiz birikmiş. Şunları da al. Görmüş olduğunuz gibi buralara full malzemelerimiz birikti ya. İstersek buradan ender incilerimizi alabiliriz. İstesek de hop şöyle bir şey yaparak görmüş olduğunuz gibi buradaki ender incilerini de aşağıya atabiliriz kardeşlerim. Şöyle içinde göstereyim. İçi de boşalıyor. Gayet güzel bir şekilde. Şimdilik durdurayım. Kafa ağrıtmasın. Hatta şimdilik şu ikisini atayım. Şunu da şuraya koyayım. Halılarımızı da alalım ve şuraya koyalım ve bitirelim dostlar bu işi. Abi çok güzel oldu. Harbi harika bir bölüm oldu. O zaman son biraz böyle bir XP kasayım ben. Bir 40-45 yapayım kardeşlerim. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Evet kardeşlerim, bir videonun daha sonuna geldik. Minecraft'ın 22. bölümü de böyleydi. Mükemmel verimli bir Enderman farmı yaptık kardeşlerim. Gayet güzel oldu. Zaten hani sizler de gördünüz direkt düşüyor yani. Öldürüyoruz, anında yenileri geliyordu kardeşlerim ve şu 45 leveli 10 saniyede falan aldım. Mükemmel verimli bir Enderman farmı yaptık ya, bayağı iyiydi. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız sizden deli bir like istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.